Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, 2023 yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım 2023'te terazi burçlarını neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, para, sağlık, aile ilişkileri, durumları gibi konu başlıkları adında anlatmaya çalışacağım. Gezegen transitleri size büyük ölçüde yardımcı olacak ve hayatınıza memnuniyet getirecek bu yıl. Yine de doğru olan her şeyin sizin için işe yaramayacağını da unutmayın. Bir tarafta bazı gezegenler sevdiğiniz dengeyi sallamaya çalışırken diğer taraftan da onu tekrar elde etmenize yardımcı olacaklar. 2023'ün ilk çeyreğinden itibaren harekete geçerseniz sizin için iyi olacak. 2023 yılında çok yakında mutluluk kapınızı çalacak. Bu yılda şans, fırsat, harika şeyler sizi bekliyor sevgili teraziler.
Ve
Sadece planladığınız veya beklediğiniz şeyler hakkında tamamen açık ve pozitif olmalısınız. 2023 yılının Nisan ayı terazi burçlarını güzel haberler yağmuruna tutacak. İlişkilerinizde huzura kavuşacaksınız. İletişim becerileriniz öne çıkacak ve duygularınızın sizi alıp götürmesine izin vereceksiniz. Aşk sayesinde mutluluğa koşuyorsunuz. Yeniden doğuyorsunuz sanki ya da yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Dengeli ve mutlu bir ruh hali içinde yeni girişimlerde bulunabilir ya da yeteneklerinizi ortaya koyabilirsiniz. İnsanları şaşırtmaya hazır olun sevgili teraziler, mutluluğa kavuşuyorsunuz. Bedeninizi denge kuşatıyor. Ruhunuz pozitif enerjiyle dolup taşarken zihninizde sadece olumlu düşünceler oluyor. Terazi ve yükselen terazi burçları 2023 yılında sizlere hayalinizden öte bir şans var ve bu tam bir sene sürecek. Öyle bir ay 2022'de hiç suçu olmadan, hiç gezegen hareketi olmadan en çok stres yaşayan burçtunuz. Oğlak ve Koç etkileri sebepsiz yere sizi yıprattı. Şimdi yaşadıklarınızı unutturacak bir 2023 yılı geliyor. Şükredeceğiniz bir yılda olacaksınız. Aşkta şanslısınız. 2023 boyunca açık olacak şansınız. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Çocuk beklentiniz varsa dilekleriniz kabul olabilir. Bir bebek gelebilir. Çocuğunuzun bir derdi, bir sağlık sorunu varsa bu sene olumlu haberler alabilirsiniz. Ama genel anlamda her konuda desteğiniz olacak. Hobiniz varsa kendinize güvenin ve profesyonel alana taşıyın. Bu kadar şans varken bazı aylarda da dikkatli olmak gerekiyor. Ocak, Şubat aşk konusunda hemen destek göremeyebilirsiniz. Tam kalbim kırık derken sonrasında düzelecektir, merak etmeyin. Bu iki ay maddi olarak da açılmamanızı tavsiye ediyorum. Bir anda size veya yakınınıza para lazım olabilir. Beklenmedik bir borç çıkabilir. Nisan ayı evlilikle ilgili konularda size destek veriyor. Temmuz'da Dostlarınızla aranızda sert rüzgarlar esebilir. Bu sene aşkta olan şansınız Ağustos'ta tam tersi sizi gerebilir. Karar almak için ideal bir ay değil Ağustos ayı. Eylül ise maddi ve manevi huzurlu bir ay olacak sizin için. Dış görünüşünüzde radikal değişimlere gidebilirsiniz. Ekim aşkta en tutkulu ve en mutlu olacağınız zamanlar olacak. Kasım ayında değerli eşyalarınıza, paranıza dikkat edin. Gerilim artacak diye de kredilere başvurmayın. Aralık ise sosyalsiniz, yeni çevrelere dahil olabilirsiniz. Evet, 2023'ün tutulma döngülerinde çoğunlukla ikizler yay tutulmalarını yaşayacağız. Bir sene boyunca eğitim hayatınızda iniş çıkışlar olabilir. Akademide zorlanmalar, haksızlıklar yaşayabilirsiniz. Seyahatlerde de dikkatli olmanız gerekiyor sevgili teraziler. Son dakika aksilikleri çıkabilir. Yakın çevreniz, kardeşleriniz 2023'te bir şekilde sorun yaratabilir. Onların mutsuz olması sizi de etkileyebilir. Ayrıntılı tarihler aylık burç yorumlarımda gelecektir. Daha detaylı gelecektir. Ay döngüleri olsun, gezegen transitleri olsun aylık yorumlarımda daha detaylı bilgiler veriyorum. Burada fazla astrolojik terimlere girmeden yorumlamaya çalıştım. Şimdi aylara göre bakalım. Ocak 2023'te önümüzdeki yılı planlamak için bu ayı kullanmanızı teşvik ediyor. Yaratıcılığınızı ve özgüveninizi kullanın. Eğer taviz vermeye hazırsanız Şubat 2023'te sosyal hayatınız için iyi bir ay olacak. Bu aynı zamanda kariyeriniz için de iyi bir tavsiye sevgili teraziler. Mart 2023'te gökyüzü hedeflerinize odaklanmanızı istiyor. Ne kadar pozitif olursanız olun, bu ay daha fazlasını başaracaksınız. Nisan 2023'te size bir sürpriz geliyor. Ayrıca bu ay kendinizi daha yaratıcı ve enerjik hissedeceksiniz. Mayıs ayında oldukça istikrarlı olacak sizin için. Ayın ilk yarısını işinize, ikinci yarısını ise aile hayatınıza odaklanarak kullanacaksınız. Haziran 2023 romantik hayatınızda dahil olmak üzere sosyal hayatınız için iyi bir ay. Haziran'da kalbiniz sevgiyle dolacak. Temmuz 2023 ayın ilk yarısı için ortalama geçecek diyebilirim. Temmuz'un ortasından sonra hayatınızın her alanında gelişmeler yaşayacaksınız. Ağustos 2023 dengeleyici bir rol oynayabilir sizin için. Bu ay aşk, sosyal ve iş hayatınızı dengelemek için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Eylül 2023'te duygularınızı ayın başında dengelemenizi gerektirecek. Eylül ortasından sonra kendinizi enerjik hissedecek ve normale döneceksiniz. Ekim 2023 sizi isteklerinize teslim olmaya teşvik ediyor. İstekleriniz bu ay sizi her şeyden daha çok motive edecek. Kasım 2023 Rahatlamaya çalışmak için de harika bir zaman. Son zamanlarda stresli olabilirsiniz. Yeniden şarj etmek için Kasım ayını kullanın. Aralık 2023 ise 2024 yılını planlamak için mükemmel bir zaman, ancak kendinizi dürüstçe ifade edin. Buradan elde ettiğiniz sonuçlar ilerlemenize yardımcı olacaktır. Yılbaşı tatilinde de dinlenmeyi ihmal etmeyin sevgili teraziler. 2023'ün en güzel ayı teraziler için hangisi diye sorarsanız, kesinlikle Şubat harika bir ay olacak. Koç burcundaki Venüs size sevdiklerinizle değerli anlar geçirmeyi hedefliyor, vaat ediyor. Bekarsanız harekete geçin. Herkes size imrenecek, her şey mutluluğunuza katkıda bulunuyor. Dünyayı da en azından birkaç <laughs> yıldızı elinizde tutuyor gibi görünüyorsunuz. Karizmatik terazi erkekleri, güzel çekici terazi kadınları. Her halükarda başarıyı hak ettiğiniz kesin. Dolayısıyla bu güzel dönemin tadını çıkartın. 2023 yılında Satürn gelişiminizde sizi destekliyor ve yılın ilk 3 ayında büyük başarılar elde ediyorsunuz sevgili teraziler. Daha sonra işler giderek karmaşık hale gelebilir ve sorumluluklarınız artabilir ve sırtınızda da ağır bir yükün bindiğini hissedebilirsiniz. Neyse ki Jüpiter Mayıs ortasına kadar iyimser ve sakin bir yaklaşıma sahip olmaya devam ettiğinden bu durumdan kurtuluyorsunuz. Sonrasında da sizden daha fazla çaba göstermeniz beklenecek. Ancak karşılaştığınız durumlara göre karar vermekten de çekinmeyeceksiniz ve yolunuzdan şaşmayın. İşiniz iş çünkü. Yılın ilk 3 ayında genç aşıklar gibi coşkulusunuz, tutkulusunuz. Cazibeniz sayesinde Mart ayında mutluluğa kavuşacaksınız. Keyifli bir Nisan ayından sonra Mayıs ve Haziran'da sizi zirveye taşıyacak. Size kur yapanlara karşı koyamıyorsunuz. Ufukta bir buluşma, bir birliktelik, bir çift olarak yeni projeler var. Temmuz'da keyifli bir ay geçirirken Ağustos'ta ışık saçacaksınız. Eylül'de ortak bir zemin bulmada epey tartışmalar yaşanacak. Ekim ayında aksiliklerin ardından aşk tanrısı Kasım ayında kendini affettirecek. Aralık ayında küçük bir yanlış anlaşılmalar söz konusu olduğundan diyalog kurmaya çalışacaksınız. Evet, aşk hayatınız böyle heyecanla dolu olacak sevgili teraziler. İş hayatınızda ise Satürn'ün işinizi daha iyi yapılandırmanıza, daha yöntemli ve gayretli hareket etmenize yardımcı olduğu motivasyon dolu 3 ayın ardından daha ağır sorumluluklara karşı karşıya kalabilirsiniz. Daha sonra hızınızı korumanız ve elde ettiğiniz avantajları korumak için biraz mücadele etmeniz gerekebilir. Mayıs ortasına kadar da moralinizi yüksek tutmak, çalışmalarınızı desteklemek ve sizi korumak konusunda Jüpiter'e güvenin. Sonrasında her şey daha fazla çaba gerektirecek. Odaklanmanız gerekiyor iş konusunda.
Sağlam bir morale sahipsiniz. Duygusal çalkantıların neden olduğu stresle, hayatın sürprizleriyle, sıkı çalışmalarıyla ve aşırıya kaçmak anlamında gelse bile var gücünüzle çalışma ihtiyacıyla başa çıkmak zorundasınız sevgili teraziler. Neyse ki ruhunuz ve enerjiniz sizi nadiren terk edecek. Yıla iyi bir başlangıç yaptıktan sonra Mart ayında sinirlerin yıpranmasından kaçınmak istiyorsanız aceleci davranmayın. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında ise kusursuz bir denge yakalıyorsunuz. Yaz mevsimi çok aktif geçse de tatil dönüşünde aynı şekilde enerji dolu olacaksınız. Sonraki aylarda da nihayet dinlenebiliyorsunuz. Moral olarak da 2023'te böylesiniz. 2023'ü huzurlu geçirmek için birkaç tavsiye verebilirim. İlk 3 ayında çok şey başaracaksınız. Sonrasında Satürn size profesyonel ve gündelik sorumluluklarınızı hatırlatacak. Disiplinli hareket ederseniz Mars ve Jüpiter sayesinde ritminizi korumayı başaracaksınız sevgili teraziler. Peki 2023'ten sonra 2024'e de kısa bir bakış yapalım mı? 2024'te Kova burcundaki Plüton sizi rahatlatacak. Sanki derin, uzun süredir gömülü olan, fark edilmeyen bir endişe sihirle ortadan kalkacak. Satürn'ün günlük hayatınızı birçok yükümlülüklerle doldurabilir ancak Mayıs ayının sonunda Jüpiter genişlemenizi ve başarınızı destekleyecek 2024 yılında. Sezgilerinizi dinleyin. İlk izlenimlerinizin doğru izlenimler olduğu söylenir ve bu sizin için de geçerli olacaktır. Muhakeme yeteneğinizden ve potansiyelinizden de şüphe etmeyin. 2023'te teraziler için dost canlısı burçlar Koç ve Aslan. 2023'te terazi için tehlikeli burçlar Yengeç ve Akrep. Şanslı renginiz mor. Şanslı sayınız 1 ve 7, şanslı sayılar 5 ve 6 olarak görünüyor. Bu yıl parasal konularda olumlu sonuçlar alacaksınız. Çeşitli yollarla para alabileceksiniz. Finansal akış istikrarlı olduğu için endişelenecek bir şeyiniz olmayacak. İşlerin gelişmeye devam etmesini sağlamak için de ve gelir elde etmenin de yeni yollarını bulmanız gerekebilir. İsterseniz bir işe başlayabilirsiniz ancak mali durumunuzla ilgili büyük bir şey yapmadan önce bir uzmanın rehberliğine başvurabilirsiniz. Yıl boyunca harcamalarınızı kontrol altında tutmanız gerekecek. Kazandığınızdan daha fazla harcamanın yükü finansal kısıtlamalarınızı artırabilir. Birikimlerinize ve harcamalarınıza göre yeni bir plan oluşturun. Böylece sahip olduğunuz en makul, en uygun miktarda para elde edebilirsiniz. Paranızı sizin için en iyi olan bir yere koymayı düşünebilirsiniz. Ancak 2023'te yatırım yapmak pek lehinize görünmüyor. Parasal konularda aceleci karar vermekten kaçının sevgili teraziler. Evet, sağlık konusuna bakalım. Bu yıl pek hoş olmayan sağlık sorununuz olduğunu gösteriyor. Hayatın diğer yönlerine çok fazla sorun çıkarırlar.
Herhangi bir şey için çok fazla endişelenmekten kaçının. Aksi takdirde uzun vadede strese neden olabilir. Mide problemleriniz olabilir. Bu gibi durumlarda da kızarmış ve baharatlı yiyeceklerden kaçınmalısınız. Bununla da kalmayıp eşinizin ve çocuklarınızın sağlık sorunları da olabilir eğer sizde bir problem yoksa. Bu aynı zamanda onlara bakmak için de çok zaman ve para ve çabaya mal olur. 2023'te Merkür gerilemesi sırasında hastalık belirtilerine de dikkat etmeniz gerekiyor. Bu dönemde daha fazla dinlenin, kontrollerinizi aksatmayın. Terazi kadınları, 2023 yılı tüm terazi kadınları için çok uygun bir yıl olacak bu yıl. Mali durumunuz çok iyi olacak ve elleriniz hayattaki güzel şeylerin tadını çıkarmak için kaynaklarla dolu olacak. Ayrıca bu dönem için çabaladığınız ideallere de ulaşmaya hazırsınız. Terazi kadınları bu sezon boyunca potansiyel ortaklarla tanışma şansına da sahip olabilirler ve şanslı olanlar da ruh eşleriyle karşılaşabilirler.
Karşı.
Evet, terazi erkekleri, karizmatik terazi erkekleri, bu yıl uzun süredir devam eden hayallerinize ve emellerinize ulaşmak için bekliyorsunuz. Yıl ilerledikçe hayattaki amacınıza ulaşacaksınız. Evde genel refah ve mutluluk olurdu. Bununla birlikte terazi erkeklerine dertler etrafta dolaştığı için aşk veya evlilik konularında oldukça dikkatli olmaları tavsiye ediliyor. Özellikle bazı erkekler hayatlarındaki kadınlar yüzünden kötü bir üne ve itibara sahip olabiliyorlar. Fazla çalışmayın, sosyal mesafelerle fazla bulaşmayın. Kendinize de biraz zaman ayırın. Bu yıl sizden kariyer alanında hayatınızı değiştirecek bazı önemli kararlar vermenizi isteyecek. Yılın ikinci yarısında çok fazla girişle birlikte iyi bir finansmanınız olacaktır. Meslekte başarılı olmanız gerekiyorsa 2023 becerilerinizi geliştirmek için harika bir zaman olacak sizin için. Videomuzu yeni yıl olumlamasıyla sonlandıralım. 2023 yılında şansımın, bahtımın, sağlığımın, mutluluğumun, huzurumun, bolluk ve bereketimin, hayallerimin de ötesinde en iyi ve en yüce şekilde çoğalmasına niyet ediyorum. 2023 yılında kalbinizden geçirdiğiniz ve uzun zamandır olsun diye dua ettiğiniz, hayalini kurduğunuz ne varsa sizi bulsun diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olarak bana küçük bir destek verebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi